Şimdi neredeyse 9 ay oldu. Nasıl zaman geçti ben anlamıyorum. Yani her anne bunu anlar. Çünkü her anne aslında söyler, yani zaman akıyor, akıyor, gidiyor, gidiyor, çok hızlı gidiyor. Ve bu çok doğru bir şey. Yani 9 ay nasıl geçti ben bilmiyorum. Yani söyleyemem. Çok hızlı geçti her şey. Yani her şey için çok teşekkür ediyorum. Kime teşekkür ediyorum? Allah'a teşekkür ediyorum. Çünkü bu bir kismet, bir şey. Lara benim için en büyük hediye. Ve nasıl söyleyeyim? Yani ben artık bir anneyim ve bazen uyanıyorum. Aa Meryem ya, Allah'ım ya Rabbi sen bir annesin. <laughs> Sen bir çocuğun var. Ve Lara'ya bakıyorum ve bazen inanmıyorum. O benim vücudumdan çıktı. Benim vücudumdan geçti. Yani çok thankful, yani teşekkürlüyüm. Evet. Yani bazen benden önce uyanıyor. Bu daha uykusuz günler. <laughs> Bazen benden sonra uyanıyor. O zaman ben rahat rahat kahvaltı ediyorum. Sonra birdenbire sesleniyor. Ben söylüyorum, aa, ha, günaydın canım benim. Yani böyle küçük bir ruh, küçük bir, yani büyük bir ruh o tabii ki, küçük değil ama küçük bir insan bana böyle bakıyor. Yani acayip bir duygu. Yani bu her anne anlar. Anne olmayan ya da çocuk sahip olmayan insanlar anlamasalar da %100 belki nasıl bu bir şey düşünebilirler. Yani günler nasıl geçiyor? Normal geçiyor. Yani biz uyanıyoruz. Benim kahvaltı var. Lara'nın kahvaltı da var. Tabii ki o süt içiyor. Sonra bir parka gidiyoruz. Arkadaşlarımla buluşuyorum. Lara her yere benimle gidiyor. Restoranda oturuyoruz ya da arkadaşlarımın evinde ya da beni ziyaret ediyorlar, oynuyoruz. Çok hareketli artık. Yani böyle artık her yerde böyle kendini tutuyor, yükseliyor. Aslında yürümek istiyor ama daha tabii ki genç, 9 ay neredeyse. Böyle çok hızlı büyüyor bir bebek yani. Çok teşekkür ediyorum yani. Acayip bir şey. Yani ben orada bir dizi çekeceğim gene. Ocak'tan itibaren. Ne zaman yayınlanacak tamamen bilmiyorum. Bu zaman gösterecek. Galiba Nisan'dan itibaren ama tam olarak bilmiyorum. Yani eski arkadaşlarımla beraber çalışacağım gene, öyle bir şey söyleyebilirim. Çok Gizli her şey olduğu için çok bir şey diyemem. Ama çok süper bir proje olacak, çok heyecanlı olacak, çok acayip olacak tabii ki. Yani herhalde. <laughs> Ve yani Ocak'tan itibaren gene İstanbul'dayım. Sette olacağım, çalışacağım. Yani çok mutluyum. 1,5 sene çalışmadım. Artık bu oyunculuğum hissi gene büyüyor. Aslında son projemden sonra düşündüm, ay çok uzun bir ara bana lazım, çok yorulmuştum bir sürü noktalardan. Ve şimdi artık gene çok heyecanlıyım. Yani gene bu oyunculuğum çıkartmak istiyorum. Gene bu enerjetik şey içimde gene patlatmak istiyorum ve öyle yapacağım yani. Sürpriz. Hayranlara, yani keşke her teker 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 hayrana böyle bir öpücük verebilsem, sarılabilsem.
Und also Lara kann ja schon, kann sie denn schon ein bisschen sprechen?
Genau.
Ich weiß nicht.
Jetzt hat das Schicksal uns zusammengebracht. Ich finde es super. <laughs> Ganz toll.
Wir machen
Ja.